Yassıhüyüklüler Derneği tarafından geliri eğitim gören öğrencilere katkı sağlamak için 2. Birlik Beraberlik ve Dayanışma Gecesi yemeği düzenlendi. Keleci Kardeşler'de gerçekleşen yemeğe çok sayıda Yassıhöyüklü katıldı.
El salla, merhaba de. Hello.
Dernek Başkanı Ramazan Kanlık, birlik ve beraberliğin en güzel örneğini sergilediklerini söyledi.
Değerli konuklar, öncelikle bizim en değerli varlıklarımız olan ailelerimizin direği ve ayaklarının altına cennetin serildiği sevgili analarımızın, eşlerimizin, baş tacımız olan şehit analarımızın Anneler Günü'nü kutluyoruz. Ayrıca sağlık sektörünün isimsiz kahramanları, hemşire ve ebelerimizin de Hemşireler Günü'nü kutluyoruz. Bizler tüm zorluklara rağmen tüm önyargıları kırarak, bütün ayrışmaları kaldırarak sadece aynı topraklarda olmanın birlikteliğiyle derneğimizi kurup 3. yılına taşıdık. Bu kısa sürede bizler dernek olarak sağlam temellere oturmak için yapılması gereken işlerin bir kısmını yapma olanağı bulduk. Doğal olarak iş bitmiş değil. Daha güzel şeyler yapılması için sizlerin desteğine ve sahiplenilmesine gereksinimimiz var.
Gecede yöresel sanatçılar Grup Kızılcık ile Sümer Ezgün'ün muhteşem performanslarıyla Yassıhöyüklüler güzel bir gece yaşadı.
Yana yana. Haydi haydi ağlarım ya, haydi hiç derdi olmayan.